Aydın'ı geçti. Aydın'la mücadelesi. Aydın'ın müdahalesi topa değil Serdar Özkan olunca hem kart geliyor hem de faul.
Orada yalnız sakatlandı galiba Aydın. Dizinde bir problem oldu.
Şimdi görüyoruz.
Evet. Dizinde problem oldu yani.
Aydın'ın müdahalesi, işte buradan bakıyoruz Serdar'la Aydın mücadelesi ve işte çok hani bakarken bile böyle bir kötü hissettim kendimi.
Dizi döndü gibi. Dizi dönmüş.
Dizinin döndüğünü gördüm. Umuyorum, istiyorum. Önemli bir şey olmasın burada, bakın işte. Çok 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 kötü.
Oo, ayak vallahi. Evet, ayağı kırıldı.
Yani burada ben Burak'ı görüyorum.
Gerçekten.
Burak ellerini başına götürdü. Serdar Özkan ağlıyor. Yani o kadar o kadar üzücü bir an ki. Bakın ben bakmakta güçlük çekiyorum. İşte burada Aydın. Aydın umarım bir an önce bu sakatlığı üstünden atlatır. İşte Serdar yerde kalıyor ama Serdar kendisini düşünmüyor şu anda. Serdar gözyaşlarına hakim olamıyor. Serdar Aydın'ın durumuna ağlıyor. Hani bazen kalıp cümleler vardır. Başka ne söyleyeyim bilmiyorum.
Vallahi yani benim de içim dondu bir anda ya. Yani biz tabii ekrandan bunu daha net görünce insan çok kötü oluyor. Çok fena oluyor ya. Evet.
İnanılır gibi değil. Yani bütün Galatasaray'daki yedek oyuncular orada, Ufuk orada, Sneijder orada, Selçuk İnan orada. İnanın şu kalbime bir şey oturdu. Konuşmama engel oluyor. Drogba'ya bakın. Drogba da ne kadar üzgün. Aslında Okan Buruk'a gelse kameralar. Okan Buruk da benzer bir talihsizliği yaşamış ama o talihsizliği yaşadıktan sonra oyuna dönmüştü.
Evet.
İşte Burak Yılmaz'ın bu yüz ifadesi de her şeyi anlatıyor adeta. Bakın pozisyon bu. Aslında ben izleyemiyorum sevgili seyirciler. Ama işte bu. Ben bakamıyorum.
İlk etapta düşerken ben diz zannettim ama ayak kırıyor hakikaten. Çok zor ya.
Hemen ambulans geldi. Hastaneye kaldırılacak. Kelimenin tam anlamıyla ellerimi açtım. Dua ediyorum. Aydın'ın bu sakatlığının çok ciddi olmaması konusunda dua ediyorum. Serdar Özkan gözyaşlarına hakim olamıyor. Oyuna döndüğüm zaman Salih'i görüyorum. Oyuna girecek.
Her yüz ifadesi bize futbolun ne kadar insani bir oyun olduğunu aslında ortaya koyuyor. Serdar kendini kaybetmiş vaziyette. Birlikte arkadaş aynı zamanda, onlar bir rakip belki ama aslında onlar çok da yakın arkadaşlar. Drogba teselli ediyor Serdar'ı.
Arda Aydın.